Yönetim Kurulu üyemiz ve saymanımız e, İlknur Cantürk Hanımefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz. Tüm öğrencilerime, panelistlerimize, hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Biz söylemekten vazgeçmedik. Kadın, kadın istihdamı, kız çocuklarımızın istihdam oranlarının sanayide, her alanda arttırılması için çalışıyoruz, çabalıyoruz ve ne kadar önemli olduğunu gerek panellerde gerekse üst yönetimde, bakanlıklarda söylüyoruz. Biz bütün makineciler burada üretim yaparken, bunları e, satarken her alanda Türkiye'miz için bizler sürdürülebilir bir Türkiye'yi hedefleyip o konuda e, üretimi hızlandırıyoruz, teknolojiye yer veriyoruz, dijitalleşmek istiyoruz ve sürdürülebilir ülke için, sürdürülebilir istihdam için kadınlarımız olmadan, kız çocuklarımız olmadan e, hiçbir zaman e, tamamlanmayacağını, bu sürdürülebilirliğin olmayacağını her alanda tekrar tekrar zikrediyoruz. Bugün de e, bunu amaçlıyoruz. Burada kadının sanayide olması gerektiğini, sadece üst yönetimde değil, e, üretimin içinde inovasyon bakış açısıyla e, gerek e, değişimi çok sever kadınlarımız ve değişime kolay adapte olurlar. Değişimin öncüleri olmaları için kadınları bir kez daha burada konuşalım. Nasıl, ne tür sorunlarımız var, kadınları istihdamı için neler yapmamız gerekli, şu anda yaşanan problemleri tekrar konuşalım diye bugün buradayız. Bizler e, Türkiye'miz için, e, Türkiye'nin nüfusunun yarısıyız. Kadınlarımız, kız çocuklarımız bu ülkenin yarısı. Eğer ülkemiz, Türkiye'miz büyümek istiyorsa, gelişmek istiyorsa, sürdürülebilir bir ekonomi istiyorsa e, bu yarısını e, adapte etmeden, üretime katmadan, istihdama katmadan başarılı olamaz. E, bununla ilgili e, dünkü fuarın ilk günkü e, bir toplantımızda belli sanayicilerimiz görüşmelerimizde hep bunları kız çocuğum bakıyor, kızıma devrettim, kızlarım yapıyor gibi duyumlar aldığımızda çok mutlu olduk. Bizler gerek üst yönetimde olduğu kadar buradaki meslek liselerindeki kızlarımızın da üretimde ana eleman olarak bizlere destek olmasını, üretimde ve Ar GE'de yer almalarını istiyoruz. Bu yüzden sadece üst yönetim değil, sadece mühendislik alanlarında değil, meslek liselerindeki kız çocuklarımızın sayısının da arttırılması bizim için çok önemli.
Bu konuda tüm odalar, borsalar ve birlikler çalışıyor. Özellikle hamisi olduğum benim de bugün e, Endüstri Meslek Lisemiz, Gültepe Endüstri Meslek Lisemiz burada. Kız öğrencilerimiz burada. Onlara da teşekkür ediyorum. Buradaki hanımlar sizlerin aslında bir rol modeli. Ee, buradaki e, hanımlar başarmışsa siz de başaracaksınız. Ee, bundan emin olun. Yeter ki isteyin, yeter ki amaç edinin, yeter ki çalışın. Biz kadınlar ve kız çocuklarımız eğer e, sanayide olmazsak gelişimimiz, dijitalleşmemiz, sürdürülebilmemiz, hiçbir e, yeniliğimiz olmaz. Sizlere ihtiyacımız var. E, iyi ki buradasınız. Bizden sonra bayrağı sizlere devredeceğiz. E, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ben kısa kesiyorum. Makine İmalatçılar Birliği olarak biz e, kadının sanayideki önemini biliyoruz. Bir başkanımız geçmiş dönemde e, bayandı, kadındı. E, yönetim kurulumuzda her zaman bir kadın oldu. Fakat e, inanıyorum ki bundan sonra sayı gittikçe artacak ve üçler, beşler olacak, belki yarı yarıya olacak. Bunun niyetiyle yola çıktık. Ee, sizlere de çok teşekkür ediyorum tekrar geldiğiniz için. İyi bir panel olsun. Ee, tekrar görüşmek üzere.